Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapımı şöyle küçük bir mini klima yapacağız. Aslında hani çok da klima olarak soğutacağını düşünmüyorum ama şöyle bir şey, ben bunu nerede kullanacağım onu söyleyeyim. Kamp yaparken çadırın içerisinde. Malum yaz geldi ve ben Adana'dayım. İnanılmaz sıcak bir memleket burası. Ben normalde kamplarımda şöyle bir mini bir fan kullanıyordum. Şöyle açıyorsun buradan. Ne yapıyor bu? İçeride olan havayı tekrar tekrar döndürüp yüzümüze vurduruyor. Ben düşündüm, dedim acaba bunu böyle soğutabilir miyim bu üflediği havayı? Biraz araştırma yaptım ve olabiliyormuş. Bu da nasıl oluyor? Yani mesela mini buzdolapları falan oluyor böyle araç içinde. Onlar nereden, neyden yapılıyormuş? Şöyle bir parça var. Peltier soğutucu diye. Bu ürünün bir tarafı soğurken diğer tarafı ısınıyor. Aradaki sıcaklık farkı da bayağı oluyor. Bu Peltier soğutucuyu şöyle iki tane fan yardımıyla bir sıcak havayı dışarıya üfleyecek, diğeri soğuk havayı yüzümüze doğru vurduracağız. Benim şu anki planım bu yönde. Yapabilir miyiz? Bir deneyeceğiz. Bakalım, internette birkaç video izledim, yapıyorlardı. Onlar genelde ne yapıyordu? Ürün soğutmak için şöyle küçük bir dolap yapıyorlar. Ürünleri soğutsun diye yapılıyordu. Ben de çadırın içerisinde şöyle havayı yüzüme vurdururken en azından bir nebze de bunun yardımıyla soğutmayı planlıyorum. Şimdi bunun için bize neler gerekli? Şöyle bir dediğimiz gibi peltier soğutucu. 2 adet fan. Ben bunları bilgisayar vardı bende fazla. Onların içerisinden söktüm. Bir adet şöyle termal macun. Bunu peltier soğutucunun her iki yüzüne sürüp ısıyı daha iyi iletmesi için kullanacağız. Ve bir adet de bende şöyle bir akü var. 12 volt 7 amper olması lazım. Aynen öyle. 12 volt 7 amper akü ile ben bunu kamplarımda kullanmayı planlıyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerim şu an hazır durumda. Şimdi ben bu fanı söktüm çünkü bu direkt şu metal bloğun üzerine oturduğu zaman fan içeriye doğru üfleme yapıyordu. Ben bunu şu şekilde hani dışarıya doğru üflesin diye ayarlayacağım. Bunu buradan korsan bağı yardımıyla tutturacağım zaten. Şöyle 4 adet korsan bağı var. Bu iki fanı birbirine korsan bağı yardımıyla tutturacağım. Şöyle bir şey var, hani bunun malzemenin adını tam bilmiyorum ama hani karton gibi böyle reklamcıların falan kullandığı bir şey bu. Şimdi ben şuralara da ayak yeri açtım. Çünkü bu metal bloğu buraya oturttuğum zaman şu arada gösterebiliyor muyum? Şöyle olduğunu düşünün. Şu arada boşluk kalıyordu. O yüzden şöyle bir delik açtım buraya. Şu bacaklar buraya oturacak. Bakalım. Ondan sonra arada boşluk kalmıyor.
Şöyle gösterebilirsem. Şu yüzeyde tamamen Peltier soğutucuya temas ediyor. Şimdi hemen şöyle bir montajını yapalım bunun. Şu fanı falan böyle üzerine oturtacağız. Şu kabloların hepsi aynı yöne bakacak şekilde ayarlamasını yapalım. Şimdi şu fanlarımızı, şu klipslerimizi geçirelim. Da şöyle. Şöyle termal macunumuzu sürelim üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi montaj kısmını tamamladım. Fanlarımı şu şekilde birbirine bağladım. Korsan bağı yardımıyla şöyle iki taraftan geçirdim. Şimdi montajını bitirdik. Şöyle bir elektriğini verelim bakalım. Fanlarımız çalışıyor mu? Ne durumda? Şimdi şöyle artıları bir araya getirelim. Bir tanesi şu, bu fanın artısı. Bu soğutucu, peltier soğutucumuzun artısı. Şu da hangisiydi bu? Heh. Bu da diğer fanımızın artı ucu. Bunların hepsini şöyle bir araya getirelim bakalım. Şöyle bir saralım bunları. Şimdi eksi uçları bir araya getirelim. Şimdi buna bir elektrik verelim bakalım. Evet, şu an fanımız çalışmaya başladı. Şöyle göstereyim. Burası peltierden gelen soğuk kısım olacak. Soğuk havayı verecek olan kısım burası. Burası da ısınan kısmı, peltierin ısınan kısmını havaya çekerek soğumasına yardımcı olacak. Şöyle bir süre çalışsın bakalım. Şu an burası soğumaya başladı. Soğuk olan kısım burası. Soğuk üflemeye başladı. Bir bakalım şöyle biraz çalışsın. Burası da sıcak olan kısım.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey fark ettim. Tek akü olduğu zaman şu an mesela ne var? Şurada şunu bir tutayım. Bakın fanın önünü tuttuğum zaman şu naylonu nasıl uçuşuyor. Şu an sadece iki tane fan bağlı bu aküye. Niye öyle bir şey yaptım? Çünkü normalde hepsini işte soğutucu, peltier soğutucu, fanı hepsini aynı aküye bağladığım zaman bir gariplik olduğunu hissettim. Yani fanlar bayağı bir düşük devirde çalışıyordu. Şimdi şöyle yapalım. Peltier soğutucunun şu artı ucu, eksi ucunu zaten şu arkadaşlarla, fanlarla beraber bağladım. Şimdi artı ucunu da buraya getirdiğim zaman zaten fanın sesi gitti. Yani sesi geliyordur muhtemelen. Şu an fanın önünde tutuyorum. Bakın nasıl uçuşuyor. Artı ucu bırakacağım. Nasıl şiddetleniyor. Şöyle eksi ucu getirdiğim zaman yani fazla yük biniyor. Soğutucu fazla amper çektiği için devirden düşüyor fanlar. O yüzden ben de şöyle bir şey yaptım. Şimdi hemen şu peltier soğutucunun artı ucunu ayırayım burada. Özür dilerim, eksi ucunu. Şu an fanlarım şu aküde, şu peltier soğutucunun artısını eksisini de şu mavi aküye bağlayacağım. Yeşili eksi demişiz. Şöyle tutturalım. Özür diliyorum. Yeşili artı, siyahı da eksi ucuna bağlıyorum. Şu an aslında devre tamamlandı. Şu an peltier soğutucu bu aküden destekleniyor. Fanlar bu aküden destekleniyor. Şu an daha verimli bir çalışma olacak. Şöyle bir bakalım. Şu petekleri ellediğim zaman zaten şu an buralar soğumaya başlıyor ufak ufak. Şöyle. Böyle biraz bekleyeyim, aradan zaman geçsin. Soğutma şeyine bir bakalım, gücüne. Bakalım soğumaya başladı mı? Yani şu an soğumaya başladı. Üflediği hava da serinlemeye başladı. Devre şu an oldu aslında. Yani şu an işlemimiz bitti. Bunu mesela çadırın içerisinde ben rahatlıkla kullanabilirim. Ha, bunu şöyle dışarısına bir kılıf gibi bir şeyler ayarlayabilirsem daha güzel olacak. Şu an sadece şöyle bir tasarım açısından şöyle görebilirsiniz. Fanlar tam verimli çalışıyor. Deminki gibi düşük devirde çalışmıyor. Şu an çok güzel oldu ya. Ya şu an ben de derece ölçebileceğim bir şey yok. O yüzden hani net bir şekilde ölçüp size gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, bu deneyimiz de bu şekildeydi. Şöyle bir elle de testini yapayım.
Soğudu, yani şu an artık bariz bir şekilde belli oluyor. Burada ısınıyor gayet. Ama soğuk kısımda daha net anlaşılıyor fark. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Hani dediğim gibi bunun şöyle dışarısında bir şeyler yapabilirsem eğer çok daha güzel bir görüntü olur. Kabloları falan bir ayarlarım. Ha, bunu ne yapabiliriz? Atıyorum bilgisayar başında oturuyoruz. Bunu çalıştırıp yine bundan faydalanabiliriz. Veya işte masa başındayız, ders çalışıyoruz bilmem ne. Bu şekilde kendimize soğutuculu bir vantilatör yapmış olduk. Umarım işinize yarar. Yeni videolarda görüşmek üzere.